Merhabalar. Bugün sizlere istiridye mantarı ile ilgili farklı bir tarif vereceğim. Nohutlu istiridye mantarı. Bunun için gerekli olan malzemeler: 750 gram istiridye mantarı, 1 su bardağı haşlanmış nohut, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet kabuğu soyulmuş domates, 2 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı tereyağı. Hazırsanız haydi tarifimize geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ tencereye ekliyoruz. Yağ ısındıktan sonra soğanları tencereye ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçasını tenceremize ilave ediyoruz. Soğanlarla birlikte güzelce kavuracağız. Doğradığımız domatesleri tencereye ekliyoruz. Bir müddet de bu şekilde kavuracağız bütün malzemeleri. 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. Tereyağı eridikten sonra istiridye mantarlarını tencereye ekliyoruz. Malzemeleri karıştırıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Mantarlar iyice sulandıktan sonra tuzumuzu ekliyoruz.
Karabiber ilave ediyoruz. Kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tencereye haşlanmış nohutları ilave ediyoruz. Birkaç tur karıştırdıktan sonra 2 su bardağı su ekliyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti. Şöyle yakından da göstereyim. Biraz dinlendirip öyle yiyeceğim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.